Mire, birinci sezon. Bu haftaki It's in Foreign bin dokuz yüz seksenlerdeki Polonya'ya geri dönüyor. Ancak bu sefer The Mire karanlık ve kasvetli bir yerde. Polonya'nın güneybatısındaki küçük bir şehirde vahşi bir çifte cinayet işleniyor, genç bir fahişe ve yerel bir parti yetkilisi. Acemi gazeteci Piotr Zarzycki, adını duyurmaya ve üst düzey bir komünist yetkilinin gölgesi olan babasının altından çıkmaya hevesli ve bu yüzden suçlunun zaten gözaltında olan dengesiz bir yalnız adam olduğu yönündeki resmi açıklamayı kabul etmeyi reddediyor. Aynı zamanda akıl hocası Witold Voic, kendisini kasabayla ilgili her şeyden arındırmak için elinden geleni yapıyor, dolarını bir kenara sakladı ve Batı Almanya'ya giden bir trene binmeyi planlıyor. Ancak her iyi gazeteci gibi o da iyi bir hikayeden asla vazgeçemez. Piotr'un soruşturması kendisi ve hamile karısı Teresa'nın arasını açar. Piotr yalnızca öldürülen fahişeye oda kiralayan yerel bir kasaptan bilgi almak için gizli göreve gitmekle kalmaz, hatta Piotr'un karısının karısıyla bile yatar. Öldürülen yetkili cevap almaya çalışıyor. Her yeni ipucu, yalnızca küçük kasabanın tüm trajedilerini birbirine bağlamaya hizmet ediyor. İntihar eden genç bir kız olan Justina'nın parti yetkilisiyle bağlantısı vardı, babası Kazimierz ise siyasi radikal ve Witold'un eski arkadaşıydı. Hatta Witold'un batıya kaçışı bile onlarca yıl önce, savaş sırasında tanıdığı bir ressamı aramak içindi. The Mire, True Detective'in Polonya'daki bir sezonu gibi, bu dizinin nemli çürüklüğü ile komünist devletin son bacaklarındaki buz gibi vahşiliğini karıştırıyor. Göz alabildiğine köşeli beton var ve güneş hiç parlamıyor gibi görünüyor ve ana karakterler, gazeteci olarak sahip oldukları özgürlüğün Komünist Parti'nin takdirinde olduğunun her zaman farkındalar. Her ne kadar öncül pek yeni olmasa da, The Mire'ın idam edilmesi onu harika kılıyor ve Polonya'daki sıkı yönetim döneminin son noktasında geçmesi nedeniyle, birçok Amerikan suç dramasında eksik olan ısrarcı bir gerilim var. Çok fazla başıboş davranmak polis teşkilatından atılmanıza ya da gazetenizden kovulmanıza neden olmayacak, sığ bir mezara atılmanıza neden olacaktır. Jacek Beller'in canlandırdığı yurttaş milis subayının fiziksel olarak korkutucu olmasına ya da korkutucu bir alaycı tavır sergilemesine gerek yok, ince bir bıyık ve zayıf bir gülümsemeyle bile, Piotr ve Witold'un karşılaştığı tüm yargıçlar veya siyasi yetkililer gibi, dokunulmazlık havası yayıyor. Komünist bloktaki günlük hayata dair bir bakış açısına sahip olduğumuzda, bu genellikle Rus merceğinden oluyor, ancak Sovyet uyduları neredeyse tek düze değildi ve The Mire'da yabancı bir yazarın asla düşünemeyeceği düzeyde arka plan ayrıntısı var. Ya da yabancı bir izleyici asla konuyu açamayabilir. Şükür ki Polonyalı ortağım ve o dönemi yaşayan annesi bana bazı şeyleri işaret etme şansına sahip oldu. Gerçek iş yerine her gün içki içen, devlet tarafından onaylanmış güvenli işlere sahip insanlardan, kahvenin karnenizin her hafta garanti edemeyeceği bir lüks olmasından ve Polonyalıların dolar ve Alman markı gibi para birimlerini harcayabileceği bir mağazalar zinciri olan Pewex'ten. Yabancı mallar. Her ne kadar en meta referans Piotr Francuski'nin kalitesiz otel müdürü rolüne seçilmesi olsa da, bir sahnede arka planda Francuski'nin seksenlerin başındaki karate disco alter egosu Franek Kimono çalıyor. Başrollerin oyuncu seçimi muhtemelen dizinin en büyük gücüdür. Normalde gösterişli olan Dawid Ogrodnik, Piotr gibi harika giyinmiş, kalın gözlükler, kabarık kazaklar ve yalnızca bin dokuz yüz seksenlerin sevebileceği bir saç kesimi altında saklanıyor. Oysa Andrzej Seweryn, karakterinin her zaman kapının önünde bir beyaz spor ayakkabısı olduğu izlenimini veriyor. Severin'in aslında seksenleri Fransa'da sürgünde geçirdiği göz önüne alındığında uygun. Nel Kaczmarek'in Justina'sı güçsüz bir hayal kırıklığının avatarı olarak özel olarak anılmayı hak ediyor, kasabadan tek başına çıkamayacak kadar genç ama bunu yapma potansiyeline sahip olduğu için sınıf arkadaşları tarafından korkunç bir şekilde zorbalığa maruz kalıyor. iki bin on sekiz yılında Showmax için üretilen dizi, görünen o ki Netflix The Mire'a ikinci bir hayat vermiş, bir sezon daha yolda. Tek bir soruşturmanın tüm sezonun omurgasını oluşturduğu pek çok suç dramasının laneti, ikinci sezon için gidilecek yer, Mire'ın çözmesi gereken bir sorun. Ancak Witold'un da işaret ettiği gibi, savaştan kalma ormanlara gömülmüş çok sayıda ceset var ve muhtemelen birkaç tane daha taze olanlar da var. Mire, Sezon iki. Polonyalı suç dizisi The Mire, mütevazı derecede başarılı bir ilk çalışmanın ardından ikinci sezonda oyununu önemli ölçüde artırıyor. İki sezon arasındaki devasa zaman farkına rağmen, aralarında on üç yıl var, dizi, etkileyici bir mekan hissi ve karakter devamlılığı sağlamayı başarıyor ve bir yandan da yeni karakterler ve senaryolarla gizemli temposunu yarı yeniden başlatıyor. Bölgenin büyük bir bölümünü sular altında bırakan yıkıcı bir selin ardından gazeteci Piotr Zarzycki, kariyerine başladığı Gronty Ormanı'nın rutubetli topluluğuna geri dönüyor ve şimdi görevinin başında olduğu gazetenin yeni atanan genel yayın yönetmeni olarak görev yapıyor. İlk iş. Kendisi ve tatminsiz eşi Teresa'nın komünist dönemden kalma köhne bir apartman dairesinde yaşadığı önceki görev süresinin aksine, artık yeni bir banliyö konut projesinin lüks arazisinde bir evi var. Ne Teresa ne de kızları Wanda, Polonya'nın başkentinden köhne ormanlara taşınmaktan pek mutlu değiller. Ancak Piotr onları bunun aileye yardımcı olacak geçici bir kariyer hamlesi olduğuna ikna ediyor. Ancak onların gelişinden kısa bir süre sonra, aralarını karıştıran yeni bir gizem gelişir ve Piotr ile Teresa'nın evliliğini büyük ölçüde test eder. Genç bir çocuğun ölümü, geçmişteki gizemli başarısızlıklar nedeniyle kısa süre önce bölgeye sürgün edilen yeni gelen dedektif Anna Jass'ın davasına yol açar. Ancak Jess, yerel saçmalıklara göz yummaya hiç niyeti olmayan, becerikli ve enerjik bir araştırmacıdır. Gizemli bir set başarısızlığından kötü bir sonuç çıkararak, çocuğun ölümünün sel nedeniyle kazara boğulma olduğuna karar veren kurum yetkililerine meydan okur ve olayı çözmek için yola çıkar. Bu, bölgenin boğucu eski usul yöntemlerine fazlasıyla aşina olan huysuz ortağı adam Mika'nın isteksizliğine rağmen. Belli ki bölgeden birileri bir şeyler saklıyor ve bunun ortaya çıkmasını istemiyor. Ancak Anna, Piotr ve Piotr'un emekli gazeteci meslektaşı Vitek arasında, uygunsuz gerçek eninde sonunda ortaya çıkar. Mire, doksan yedi, kendi ortamına hoş bir dönüş ve aslında onu başka bir seviyeye taşıyor. Yeni gizem, Rozyska ve Simnat'ın çekici bir şekilde canlandırdığı polis ikilisinin eklenmesiyle yeni bir enerji enjekte ederken serinin sağlam orijinal dinamiğini geri kazandıran ilgi çekici bir araştırmadır. İlgi çekici A hikayesine ek olarak, bölgenin sorunlu ikinci Dünya Savaşı geçmişini içeren geri dönüşler şeklinde oldukça atmosferik bir hikaye var. Bu sahneler genç Vitek'in geçmişini canlı bir şekilde araştırıyor ve bölgenin faşizm ile komünizm arasında sıkışıp kaldığı işkence dolu geçmişini daha da aydınlatıyor, mevcut izlerde etkili bir şekilde devam eden huysuz, korkunç bir atmosfer. Ogrodnik ve Seweryn duruşmaları başarılı bir şekilde yürütürken, Wichlacz genişletilmiş bir rolle kişisel dramaya zenginlik katıyor. Önemli olan, Ogrodnik ve Wichlacz'ın zekice kostüm ve saç modeli seçimleriyle ikna edici bir şekilde on yıl yaşlanmış olmaları. Genel olarak, zaten sağlam bir suç dizisi için şaşırtıcı derecede büyüleyici bir geri dönüş, ilk sezondan sıradan bir şekilde onu gördüğüm için mutlu ayrıldıysam, ikinci sezondan daha fazlasını arzulayarak ayrıldım. Millennium, alt başlıklı Mire üç sezon, Polonya'daki popüler Netflix serisinin büyük finalidir. Ancak son altı bölüm, her ikisi de farklı dönemlerde geçen ancak yinelenen karakterlere ve birbiriyle bağlantılı olay örgülerine sahip olan ilk iki sezonla derinden bağlantılı. İyi, yetişkinlere yönelik bir hikaye anlatımı ama aynı zamanda bir süredir gördüğüm en az erişilebilir akış hikayelerinden biri ve takılıp kalmadan önce önceki olayları yeniden izlemenizi veya okumayı gerçekten önereceğim birkaç örnekten biri. The Mire üç sezon, Millennium incelemesi ve olay örgüsü özeti. Mire her zaman suçla ilgili olmuştur ve büyük ölçüde soruşturması gerekenlerin bunları soruşturmayı reddetmesi ve soruşturmayanların da bunu yapma konusunda inatçı bir kararlılığı olmuştur. Bir sezon bin dokuz yüz seksenlerin başında geçti ve en çok dönem karakterine sahipti, iki sezon bin dokuz yüz doksan yedide geçiyordu. Üç sezonun ne zaman başlayacağını size söylememe gerek yok sanırım. Eğer alt başlıktan belli olmasaydı olay örgüsü öyle yapardı. Değişen Millennium'un kendine özgü endişesi ve paranoyası, ilk sezondan onlarca yıl öncesine uzanan iç içe geçmiş suçlar ve komploların yanı sıra burada da mevcut. Çürük derinlere uzanır ve filizleri yoğun bir şekilde birbirine bağlıdır. Karmaşık bir diziye geri döndüğünüzde her zaman yapmanız gereken bazı dedektiflik işleri vardır. Ancak burada normalden daha fazla, eski karakterleri ve yenilerini yerleştirmeye çalışırken, zamanın geçmesiyle sadece görünüşleri değil, etrafındaki dünyada çarpıtılmıştır. Onlara Bu hile serinin tamamına uygun oldu ve burada da devam ediyor çünkü sadece insanların nasıl geliştiğini değil aynı zamanda kültürlerin, tutumların ve kuralların da nasıl geliştiğini gösteriyor. Bu dizideki hiç kimse kurallara göre oynamıyor, hiçbir zamanda öyle olmadı. Kuralların çiğnenmesinin genellikle ölümcül olan sonuçları vardır. Ve ölümler çağlar boyunca yankılanıyor, sismik kültürel değişimler boyunca hayaletler varlığını sürdürüyor. Sanırım, sonsuz derecede aşırı doymuş bir suç türünde The Mire'ı tanımlayan şey budur. Aynı zamanda onu biraz hantal yapan da bu. Önceki olayları yeni açılardan yeniden ele almak, daha fazla bağlam elde etmek ve yeni anlamların kilidini açmak genellikle zevklidir. Bir dereceye kadar burada. Uzun süredir devam eden birçok gizem ve bağlantının nihayet uygun bir karşılığını almak da güzel. Yine de bunun bir bedeli var. Eski karakterler geri döner, yaşlarını kaybederek kendilerinin geçmişe dönüş versiyonlarına dönüşür ve yeni karakterlerle tanışır. Bağlantılı olduğunu düşünmediğiniz şeylerin bazen anlaşılmaz şekillerde olduğu ortaya çıkıyor. Oyuncular hepsini satmak için ellerinden geleni yapıyor ve çoğunlukla da yapıyorlar. Konuyu anlatmaktaki herhangi bir başarısızlık onların değil, beceriden çok hırsla yazılmış bir senaryonun hatasıdır. Hayranlar bunu sırasıyla tatmin edici ve kafa karıştırıcı bulacaklar, ancak her iki şekilde de izleyecekler. Madem siz neden izlemeyesiniz? Sonuçta bu son. Kazandın. Kilometre değişebilir. Yanlış anlaşılmasın, The Mire pek çok açıdan etkileyici, pek çok açıdan da eğlenceli ve Milenyum destanı tatmin edici bir şekilde bitiriyor. Ancak kollarınızı açarak karşılanmayı, ayrıntılarla beslenmeyi ya da kendi işlerinizi yapmak zorunda kalmamayı beklememelisiniz. Belki de olması gereken budur ve The Mire diğerlerinden öndedir. Her iki durumda da, hedef kitlenin sadık hayranlar olduğu ve başlıkların antolojik formatı göz önüne alındığında asla bilemeyeceğiniz halde, yeni gelenlerin buradan başlayacak kadar aptal olacağını düşünmüyorum. İçeri girmeden önce hafızanızı tazeleyin belki. Bataklığın tanımı şudur: kendini içinden kurtarmanın zor olduğu, karmaşık veya hoş olmayan bir durum. Çoğunlukla, bu gösteri tam olarak reklamı yapıldığı gibi performans gösteriyor. The Mire üçüncü sezon Millennium hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorum yapın.